Herkese merhabalar makarna sevenler. Harika bir makarna yaptım. Mutlaka makarnayı bir de böyle yapın arkadaşlar. Ton balıklı makarna yapıyorum. Sıvı yağ koydum azıcık tavaya. Sarımsak ve soğanları kavuruyorum. Bir taraftan makarnamı haşlıyorum. Spagettiden yaptım ben bu sefer. Biz kızımla spagettiyi çok severiz. Her gün olsa her gün yeriz yani. Öyle diyeyim. Sarımsakla soğanı bir güzel kavuruyoruz. Sonra biberlerini doğruyoruz. Ben buna kapya biberi çok yakıştırıyorum. Bu arada makarna suyu kaynadı. Onu da koyuyoruz içine. 2 ölçü yaptım ben. Yarım paket makarnadan yani, öyle diyeyim. Biberini de doğruyoruz. Hazırda bulunduruyoruz. Kırmızı biber çok yakıştırıyorum ben bu kapya biberleri. Her zaman kullanırım yani. Çok severim. Kışın bile yani böyle doğrayıp buzluğa atarım. Kışın da kullanırım. Güzel oluyor. Ondan sonra bu soğan kavrulunca dardanel tonun içindeki yağı boşaltıyoruz. Püf noktası burada arkadaşlar. Yağı o soğanın içine döküyoruz. Ondan sonra biberlerini atıyoruz. Biberler kavruluyor. Domatesini de doğruyoruz. En son dereotu çok yakışıyor buna. Ton balık yapıyorsanız dereotu iyi oluyor. Evet, onu da koyuyoruz. Dereotunu en son atacağım, hazırda bulunsun diye doğradım. Sonra mısırlarını da vereceğiz. Makarnadan da birazcık su alacağız. Çok az, böyle 2 kaşık falan. Makarna suyuyla da pişmiş olacak. Ton balıklarını da ekliyorum. Hepsini böyle bir güzel kavuruyorum. En sonunda makarnayla buluşturuyoruz ve yanında bir kola. Biz kolayı çok seviyoruz. Biliyorum çok zararlı bir şey ama biz çok seviyoruz. Ne yapayım? Yani öleceksek koladan ölelim. <laughs> Bir kola, bir makarna şu hayatta vazgeçilmezim arkadaşlar. Azıcık da salça koydum bu arada, renk versin diye, unutmayın. Salçasız da olur da birazcık, çok azıcık ucuyla tuzunu, baharatını veriyoruz. Sonra makarnanın suyundan da ekledim. En sonda makarnamı, dereotunu koyduktan sonra da artık en son aşama makarnayı koyuyoruz. Makarnadan sonra da iş bitmiş oluyor ve sıcak sıcak yiyoruz bunu. Ben biraz koyarken orada koyamadım. Birazını almaya çalıştım ama olmadı. Sonra süzdüm. Süzüp tekrar koydum içine. Koyamadım yani öyle. Biraz böyle almaya çalıştım ama gelmedi hepsi. Sonra geri kalanını süzdüm. Ondan sonra koydum içine. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hepsini süzüp koyabilirsiniz.
Evet, karıştırıp bir güzel yiyoruz arkadaşlar. Makarna aşkına diyorum, başka bir şey demiyorum. Şimdi konuşurken bile bunu yediğim halde bile canım çekti yani, öyle diyeyim. Bunu ta ne zaman yedim ama gene canım çekti. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Kanalıma da abone olun lütfen. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.